Beklenen Marmara depremi İstanbul'daki emlak fiyatlarını zaten etkilemişti. Ancak 10 kentimizi etkileyen asrın felaketinin ardından mega kentin emlak piyasası tam anlamıyla alt üst olmuş durumda. 1999 depremi öncesi yapılmış ve zemini kötü olduğu uzmanlarca söylenen semtlerdeki binalardan adeta göç var.
Diyelim 2 milyonsa dairenin fiyatları bayağı uçtu. Hani 2,5, 3, 3,5'a kadar yükseldi.
Tüm dairelerde indi. Yeni binalar dahil. Mesela şurası şu üst kat 1700'dü, şimdi 1200.
1 milyon 700 bindi şurası.
Evet, 1200'e düştü.
1 milyon 200 bin.
Evet.
500 bine düştü.
Evet.
6 Şubat'tan sonra mı?
Evet.
Depremin ardından İstanbul'da emlak piyasası alt üst oldu. Riskli bölgelerdeki eski yapılarda fiyatlar düştü, satılık ve kiralık evlere talep sıfırlandı.
Hemen iki apartman aşağıya bakalım. Oraya da yine 1 milyon 700 bin lira isteniyordu. Şu anda istenen fiyatsa 1 milyon 400 bin lira. Ve emlakçılara göre fiyatlar hem satılıkta hem kiralıkta düşmeye Avcılar'da devam edecek. Kiralar nasıl değişti Avcılar'da?
Valla 10 bin, 7 bin, 8 bindi artık düştü 5 bin, 6 bine düştü daireler. Yani %25 düştü depremden sonra.
Depremden sonra.
Avcılar'da bayağı bir düşüş var. Yani kiralar da olsun, evler de olsun bayağı bir düşüş var. Avcılar'da göç de oldu.
Burası da Bakırköy ve burası da uzmanlara göre deprem açısından riskli olan ilçelerden bir tanesi. Fiyatlar nasıl? Ona bakalım. Bakın 6 Şubat depreminden önce 2+1 40 yaşında 100 metrekare olan bu daire 3 milyon liraydı ve depremden sonra 250 bin lira inmiş ve 2 milyon 750 bin liraya düşmüş.
Deniz manzaralı yerlerini bile satıyorlar uygun fiyata. Denizden işte tsunami'den falan korkuyorlar herhalde.
Fatih'teyiz. Burası uzmanlara göre oldukça riskli bir bölge deprem açısından. Bir örnek verelim. Bakın karşıda bir bina var ve 3. katında ev sahibi 1 milyon 800 bin lira istiyor. Depremden önce ilan konulmuş ama depremden sonra da aynı parayı istiyor. Yani deprem şu karşıda gördüğünüz binanın 3. katının fiyatını belli ki hiç etkilememiş.
Salim dayı.
1.800 mi istiyor?
Evet.
Nereye? Şu 3. kata mı?
Evet, şu üçüncü katı.
1.800 dedi.
Evet. 2 artı 1 80 metrekare. 1 milyon.
Depremden önce de 1.800 müydü orası?
Evet, 1800. Fiyat değişikliği yok.
Şu anda
Fiyat değişikliği yok. Hala 1800 civarı.
ev sahibi inmiyor mu hiç?
İnmiyor.
Uzmanlar İstanbul'un kuzey tarafının yani Kayaşehir, Başakşehir, Çatalca, Arnavutköy, Sarıyer gibi yerlerin daha güvenli olduğunu söyleyince vatandaşlar da yavaş yavaş oralara kaymaya başladı. Yani kelimenin tam anlamıyla bir talep patlaması yaşanıyor. Hal böyle olunca da hem kiralıkta hem de satılıkta fiyatlar yükseliyor.
Kira oranları da aynı şekilde 10, 20 bu şekilde artışlarımız söz konusu.